Herkese merhaba arkadaşlar. Nana'nın gelecek planlarında hem Yusuf hem de Yaman Kırımlı var. Yaman aslında bunu duyunca sevindi. Ama Yaman yine Nana'ya olan duygularını inkar edip her şeyin Yusuf için olduğunu söyleyecek. Aptal Aynur, Nana'nın gitmediğini anlayınca hayal kırıklığına uğradı. Aynur Akça Hala'yı Nana'ya karşı kışkırtmaya devam edecek. Akça Hala deneyimli bir kadın. Aynur'u Yaman göndermedi. En azından Akça Hala göndersin. Çünkü Aynur göründüğünden daha tehlikeli bir kız. Dışarıda İdris, içeride Aynur, Yaman ve Nana'yı rahatsız ediyor. Emanet dizisinde artık kötülük olmasın. Ezik Nedim ve İblis İdris'in sonu artık gelmeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman ve Nana Akça Hala ile konuştu ama Akça Hala tam anlamıyla ikna olmayacak. Akça Hala yakında hem Yaman'ı hem de bizi şaşırtacak bir planla ortaya çıkacak. İdris Nana'nın Aziz'in bıraktığı mirası aldığını öğrenecek. İdris bu paranın kendi hakkı olduğunu söyleyecek. İdris bu parayı almak için birçok kişiyi öldürdüğünü, gerekirse tekrar öldüreceğini söyleyecek. Maalesef Nana'nın hayatı tehlikede. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.